Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır yaz aylarına da girmişken, meyvelerimiz de hazırken güzel bir magnolia tarifiyle geldim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. İyi seyirler. Öncelikli olarak bir litre kadar sütümü tenceremin içerisine ekliyorum. Daha sonrasında bir su bardağı kadar toz şekerimi içerisine ekliyorum. Bu arada ocağımın altı kapalı. Ardından bir fincan kadar nişastamı ekliyorum. iki yemek kaşığı dolusu kadar unumu içerisine ekliyorum. iki adet yumurta sarısını içerisine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sonra bir paket kadar da vanilya içerisine ekliyorum. Yine güzelce karıştırıyorum. Birbirine tam karıştıktan sonra ise ocağımın altını açıyorum ve balon balon görüntüler oluşana kadar e, pişirmeye devam ediyorum. Muhallebim piştikten sonra ocağın altından alıyorum. Ardından bir paket kadar e, kremamı içerisine ekliyorum. E, güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında ise mikserle güzel homojen bir kıvam elde edene kadar e, çırpmaya devam ediyorum.
Muhallebimiz de artık hazır olduğuna göre ise e, magnolia tatlısını yapacak <laughs> önümüzde bir engelimiz kalmıyor. Normalde ben şeyi bisküviyi rondodan çekip de magnolia'da kullanıyorum. Bu sefer de kek kullanmak istedim. Keki ufaladım. Hani kekle de çok güzel oluyor. Yumuşacık bir tadı oluyor. İlk önce zeminime birazcık kekimden koyuyorum. Ardından kenarlarını istediğim meyvelerimi diziyorum. Örneğin kivi ve çilek. E, orta kısmına muz koyuyorum. Daha sonrasında üstüne muhallebimi koyuyorum. Tekrardan e, üstüne kek koyup üstüne böyle birkaç tane meyve koyuyorum. Normal bu katları da değiştirebilirsiniz bu arada. Altı muhallebi koyup işte orta yine muz, üstüne yine kek koyabilirsiniz. Bu kısım tamamen size ait. Bu şekilde yapıp tatlımı artık tamamlıyorum. Eee... Videom bu kadardı arkadaşlar. Magnolia görüyorsunuz, yapımı çok basit ve çok e, lezzetli bir tatlı. O yüzden yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim ki eminim birçoğunuz da yapmışsınızdır zaten. E, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, e, videomu beğenmeyi, e, ayrıca yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.